Selam.
Bugün annem baba biliyor musunuz? Şeker ve şeker.
Çıldırdı bizim kız. İdil birazcık geri git hayatım. Geri git, tamam. Git. Evet arkadaşlar, bugün Allah düştü. İdil geri koy içine, geri koy, geri koy kızım.
Oyun.
Oyun yapacaktık ya. Bir dakika dur, baştan giriş yapıyoruz, tamam mı? Evet, bunu görmediniz. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Bugün sizinle bir oyun oynayacağız.
Bu ne bu?
Ama biraz geri git birazcık. Bak senin yüzünden yumurtam yine kırıldı. Dur kapatamadım. Şöyle kapatayım. Ay tam kapanmıyor mu bu ya? <laughs> Dur kapatmaya çalışıyorum. Kapandı. Evet arkadaşlar. Şimdi sürpriz yumurtanın içinde ay yine kırıldı, yine açıldı. Ya bir dakikadır şununla uğraşıyoruz ya. Boşalt. Boşalt açacakları. Aman tamam arkadaşlar, bunları kaldırıyoruz. Kaldır arkana. Kaldır kızım, arkana koy. Açacaklarla oynayacaktık. Yumurta da durmuyor ya. Aman. Neyse.
Ne?
Evet İdil, sen şimdi arkanı dön hayatım. Arkasını döndü. Bakın burada neler var. Şimdi bu yumurtanın içine şunu koyalım. Bakalım İdil'e sürpriz olsun. İdil, duydun mu? Ne var bu yumurtanın içinde, neler var? Ne varmış? Lollipop. Evet, o senin kucağında kalsın. Şimdi bu yumurtanın içine başka sürpriz koyacağım. Sen şimdi kapat gözünü ya da arkanı dön. Kapat kapat, gözlerini kapat. Uğraşma dönmekle. Biz de bunu saklayalım. Bu yumurtanın içinde neler var buldu.
Bunun içinde var bakayım.
Ne var bakalım? Sakız vardı. Muzlu sakız. Evet. Şimdi diğer sürprizimize geçelim. <laughs> Bu sığmıyor. Bunu nasıl koyacağız ya? Şöyle yapalım arkadaşlar. Bak şimdi. Hı. Bu yumurtanın içinde neler var? İdil sakızı yemiş bile. Sürpriz. <laughs> Boş çıktı. <laughs> Bana bak bana. Boş çıktı İdil. Ay ben bunu saklayayım. İdil. Nerede sakız? Sakız kutusu nerede? Çöpü var. Sakız yok. Ne yapacağız? Yemişsin sen. Bitirmişsin zaten. İdil ya. İdil. Şekerin nerede? <laughs> Onu da mı yedin? Allah'ım ya. Saçlara bak. Lülük İdil. Nerede şeker? Ne oldu? Küstün mü yoksa bize?
İdil bize küstü arkadaşlar. Nereye gittin İdil? İdil? Şaka değil mi? Şaka yapmış. İdil. Şaka. <laughs> Buradaymış. Hadi içeriye gidelim. Sen de şekerini ye.